İlk olarak Zaman Gazetesi'nde yayınlandığı bir dizi söyleşi olarak Küçük Dünya ve Fethullah Gülen hayat hikayesini anlatıyor.
Hayat hikayesi.
Kitap oldu.
Bu arada Risale-i Nur'la Mehmet Kırkıncı Hoca üzerinden tanışıyor filan ama yani 50'li yıllar, 50'li yıllar, 50'li yıllar.
Erzurum'da.
Fakat Bediüzzaman'la görüşmeye gitmiyor. Niye gitmiyor ki? Şöyle açıklıyor. Bir kere kendi görüşünü ifade etmek için bütün Erzurumları tabiri neyse okkanın altına sokan bir izah. Her Erzurumlu biraz Turancı doğar. Böyle başlıyor açıklama. Her Erzurumlu biraz Turancı doğar. Dolayısıyla kabahat bende değil. Hani Erzurumlar böyledir gibi adeta. Bu bir kere sorunlu bir ifade.
Yani şey, Kürt olmasından dolayı Bediüzzaman'ın.
Evet. Dolayısıyla ben de diyor, ben de bu bir Erzurumlu olarak Bediüzzaman Kürt olduğu için onu ziyaret etmek istemedim. İçimde böyle bir şey, hani bir mesafe şeyi vardı.
Bu Hoca Efendi kendi ağzından çıkan ifade.
Evet ama bu Zaman Gazetesi'nde bu yayınlanıyor.
Bu bahsettiğiniz. Evet.
Ondan sonra bir şey. Bu faullü bir söz. Aynen beddua sözü gibi, aynen alufte sözü gibi. Bu defa bir şey, tepki. Sonra kitaplaşırken bu çıkıyor.
Öyle mi?
Evet, kitaplaşırken bu çıkıyor.
Ha, o kısmı çıkarmışlar, öyle mi?
Yani böyle şeyler var. Hani aynı biraz 1984'ü andıran, hani sürekli şey yapılıyor ya orada kitaplarda böyle <laughs> hani güne şartlara göre şey tekrar muhtevalar elden geçiriliyor.
Görüşmüyorlar yani.
Evet. Görüşmemesini böyle açıklıyor.
Görüşmüyorlar.
Şimdi olabilir. Yani şunu diyebilir misin? Böyle bir şey oldu. Bu benim hatamdı. Yanlış bir şeydi.
Ama zaten kaç yaşındaydı ki o zaman?
Sonradan yanlış olduğumu anladım ama böyle bir şey. Görüşme imkanını da yitirdim.
42 doğumlu olduğuna göre.
Valla doğum tarihiyle ilgili de şey var. Yani 10 Kasım 38 diye yazıldığı şeyler de biliyoruz.
11 Kasım 38 hatta galiba.
Yani orada yani doğum tarihinde bir öyle bir böyle. Yani bu bana göre dediğim gibi yapı açısından en sıkıntılı meselelerden biri bu.
11 Kasım 38 Atatürk'ün öldükten bir gün sonra.
Yani o pozisyonellik.
Yok, şöyle de bir şey var orada.
Yani bir hedefe kilitlenmiş olarak yani sonuç odaklı olmak. Yani sonuca, yani meselenin sonuca ulaşmak olması. Bediüzzaman'dan ise nur talebeleri olarak bizim aldığımız ders şu: sonuç Allah'ın elindedir. Biz süreçle sınanırız. Biz doğru iz üzere olmak ve o süreçte Allah'ın rızasına aykırı olmayan, yani hiçbir eylemde bulunmamakla yükümlüyüz. Biz süreçte sınanırız. Bediüzzaman'dan biz bu dersi alıyoruz. Yani sonuç için süreçte ilkeyi çiğnemek, yani Risale-i Nur'un kitabında asla ve asla izin verilen bir şeydir.
Bu